Bu adam nasıl arkaya atladı abi? Bir bana anlatabilir mi bunu? Bug bug bug. Bug'lı bir oyuna denk geldik. Toplam 40 XP veren bir altın augment mi var gerçek? Abi bu sefer hızlı başladı arkadaşlar. Oyunu başlattım. O sırada bir su koydum ki hemen bir çay sallayayım diye. Oyun biraz hızlı başladı. O yüzden böyle havalı, artistik, şakalı, esprili falan bir giriş yapamadık yani. Biraz oyun beni gafil avladı. Hoş geldiniz. Ben Koramiral. Nasılsınız? Nasıl geçiyor günleriniz? Keyifler yerinde mi? Benim keyifleri soracak olursanız arkadaşlar bu ara MasterChef'e düştüm. Çok fena bir MasterChef izleyicisi oldum. Trainer Golems gelse iyiydi aslında. Oraya gitmiş herkes, tamam. MasterChef izliyorum. Deli gibi MasterChef izliyorum arkadaşlar. Bağımlılık yapıyormuş ya. Millet izlerken bakıyordum. Hayatımda ilk defa başladım MasterChef'e. Deli gibi MasterChef izliyorum. Hemen şu suyu koyup geliyorum. Dördüncü maç arkadaşlar. İlk maçta birinci olduk. Diğer iki maçta ikinci olduk. Diğer iki maçta acayip eğlenceliydi. Son oynadığım oyunda da Diana üçlendi arkadaşlar. Rakibim Diana'yı üçledi. Tebrik ederim yani onu da. Başarılı bir iş. Nomzi'li bir şey. Evet ama Nomzi'den evvel bir şeye bakacağız. Mesela ne var? Şu şeyler gözüme çarptı direkt. Eldritch Emblem diyor. Witchcraft geldi. Witchcraft da olabilir. Witchcraft da olabileceğine göre şu Zoe'yi alalım.
Just leave magic everywhere.
Şimdi bu şampiyonlar ne yapıyormuş bir görelim arkadaşlar. Şimdi Eldritch'te nelerimiz var? Eldritch'te Multi-Seeker'ımız yok. O zaman mesela bunu koysam. Bunlarla bir işim yok. Bunları satabilirim. Şimdi Witchcraft'ta Multi-Striker var mıydı? Shapeshifter'ımız var bir tane. Warrior'ımız var. Yine Multi-Striker o zaman göz ardı edeceğiz yani. Multi-Striker'la bir işimiz yok demektir bu oyunda. Akali'miz var bir tane. Warrior, Multi-Striker, Akali'yi koyuyoruz arkadaşlar. Akali'yi kesinlikle koyuyoruz. Hunter amblemine gerek yok. Buna da geç. Buna da pek isteyemedim şimdi. Random şampiyonlar gelsin bakalım. Görelim ne yapacağız. Şimdi bir adet Hunter'ımız, Frost'umuz, Sugarcraft'ımız, Druid'umuz var. Hiçbirinin 5 para etmediği bir durum. Non-Combat. One Champion transforms into olsun. Kimmiş bu? Zilean. Niye öyle bir şey yaptım ben ya? Vallahi şu anda yaptığım şeye yapar yapmaz niye yaptığıma bağladım yani.
Neyse bir tane Multi Striker koyalım. En azından onu açalım arkadaşlar. Şunları da satıyorum. Ya ben o augment almayı şundan dolayı genelde seviyorum arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde 50 gold üstüne çıkabiliyoruz. Öyle olmasa bile gelen iyi bir 3 costluk şampiyonla güzel işler yapmaya imkan oluyor, fırsat oluyor. O yüzden genelde o augment almayı seviyorum. Bu Ejder Shyvana. Şeye gitmeyi düşünüyorum. Eldritch'te değil de neydi o şeyin adı? Görünmüyor burada da. Bakacağız. Şimdi bu şeyimiz neydi? Witchcraft'tı değil mi? Ha, Witchcraft'tı. Şunu çıkartsak. Abi ben kör müyüm ya? Gözümün önündeki şeyi görmüyorum. Biz kesinlikle Eldritch'te gideceğiz arkadaşlar. Şimdi o zaman zaten daha önce oynamadığım da bir komp. Bu yüzden Akali duracak. Jax durabilir mi? Bir dakika ya. Niye 3 abi? Golem'inki yazmıyor ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ha bug işte. Yani şu anda benim golemimin olması tamamıyla gösteriş arkadaşlar. Hiçbir etkisi yok. İşte bu yüzden PBE server var. Bug'ları temizliyorlar. Ben de diyorum ki Witchcraft niye görünmüyor? Witchcraft'ın görünmemesi de normal çünkü golem şu anda görünmüyor. İnsanlar da bununla ilgili konuşuyorlardır herhalde. Super bug diyor. Aynen. Ya işte. Bug'lı bir oyun. Bug, bug, bug. Bug'lı bir oyuna denk geldik. Yani şu anda ne koyabilirim buraya? Pro var, Chrono var. Zilean. Zilean'ı alalım bakalım.
Time flies like an arrow. Fruit flies like banana.
Chrono ne yapıyor bu arada? Chrono ability kazanıyor bir defa. Combat Start'ta 16 saniye sonrasında bir takım şeyler kazanıyor arkadaşlar. O da %20 health ve Chrono şampiyonlar 20 daha fazla ability alıyorlar vesaire. Yani farklı geliştirmeler veren bir augment yapmışlar. Bir eklenti yapmışlar pardon.
Multi Striker'ımız var. Golem'e bakmaksızın bir komp yapacağız o zaman. Bilmiyorum yani, enteresan oldu bu. Bu neymiş? Bu Frost'muş. Bana ne lazım? Bana şey lazım. Guinsoo lazım abi. Guinsoo'yu alacağız. Guinsoo'yu vereceğiz Ashe'e. Ashe'in 80 manası var. Ashe direkt olarak Guinsoo ile oynanacak bir şampiyon. Ama onun dışında bilemedim ne yapabiliriz? Nasıl bir kompa gideriz? Golemlerin çalışmıyor olması oyunumun tadını biraz kaçırdı. Yani Multi Striker'ımız ve Eldritch'imiz var. Eldritch'imiz var. Şunu da yapalım ya. Buggy buggy diyor oyunu insanlar. Buggy demişler. Olsun, buna bir alalım. Witchcraft geldi. Bir tane de Bastion.
Here goes everything.
Eldritch'te Bastion var mı? Yok. Pek gerek yok sana. Sen neymişsin abicim? Huawei'sin, Frost'sun ve Blaster'sın. Frost'umuz bir tane var aslında. Zilean ama Zilean'la bir şey oynayacağım yok. O yüzden bunu da satalım. Yani madem öyle bir 50 gold üstüne çıkalım. Multi Striker oynayalım ya bir de. Neden olmasın? Kassadin gelecek. Hecarim gelecek. Kalista gelecek falan. Oynayalım abi, 7'ye çıkartalım. Aynen. Bugünkü oyunumuz da bu olsun yani. Multi Striker'ımız olsun. Hadi bakalım. Multi Striker kompu. Zilean sen çık abi. Multi Striker'da başka kimler varsa gelsinler. Kim o ya? Tipe bak. Şu. Kassadin. Burada ne var? Burada da şey. Ne zor şey şampiyon bulmak ya. Hecarim miydi o? Hecarim aynen. Burada bir tane Kalista. Burada da bir tane şey. Camille. Tamam, bunları koyduk şimdilik. Takılalım yani. Force Shapeshifter var. Düzgün bir şampiyon hala gelmedi. Tutuyorum. Yani acelem yok. Zaten lose streak'teyiz arkadaşlar. Daha kötü olmaz. En azından 50 gold üstü kalalım. 50 gold üstü kalarak bir de tabii şeyleri de düşünmek lazım. Şimdi Eldritch'i açtığım zaman ne çağırıyormuş? Golem mi çağırıyormuş?
Güzelmiş aslında. Açılabilir. Yani evet, en azından Guinsoo stacklerken biraz daha vaktimiz olur arkadaşlar. Guinsoo'nun stacklenmesine ihtiyacımız... Aa, ben ışığı açmadım ya. Işıksız oynuyoruz. Oyunda da bug var, bende de bug var arkadaşlar. Bu da benim bug'ım şu anda. Işıksızlık. Korrrrramiral bug'a girdi. Multi Striker. Evet. Ya şey yapalım mı arkadaşlar ya? Gelin eşi üçleyelim abi. Hazır geliyor. Tamam mı?
Why so tense?
Yani
Relax.
üçledik bile ya neredeyse. Üçledik işte. Tertemiz. Vallahi tertemiz. Bütün itemleri de eşe veririz. Erkenden paramızı da faizin altına düşürmeden de üçlediğimiz bir Multi Striker daha geldi. Çok iyi. Artık seviye alımları daha kolay. Hatta direkt alalım. Bir sonraki marketin ihtimali daha yüksek leveller olsun. Three cost şampiyonlar arasından olsun. Vanguard, Mordekaiser. Sen de mi Vanguard'tın yoksa Bastion'sın? Evet, şunu bir koyalım abi. Şimdi arkadaşlar, kompumuz budur. Buna ekstra olarak bir Morde. Şimdi Eldrick'te kimler var? Shapeshifter var. Aa, Shapeshifter'ımız var bizim ya. Tamam. Briar'la Elise kullanacağız o zaman. Şey yerine, Morde yerine. Briar'ı koyacağım. Golem'in amblemlerinin çalışmaması da efsane bir bug ya gerçekten. Ama fark etmez. Bunlar Korrrrramiral engellemez arkadaşlar. Yavaş yavaş kazanmaya başlayacağız şimdi. Aslında Recurve Bow yani. Bir yandan da gözüm burada. Çok iyi bir şey versin mesela. Shield yapan şampiyon var mı? Yok herhalde ya. Akalim.
Abi müthiş. Verdim gitti. Şimdi ne diyorduk? Bu takımda arkadaşlar bir tane Briar olacak. Elise koyacağız. Bence budur. Takım budur yani. 9'a çıkıyoruz. <clears throat> 9'da full kompumuzu yapacağız. 7 Multi Striker'la aynı zamanda da bu sapık neydi bu? Shrinkens the Holder işte küçültür diyor yani çeker. Yani <laughs> holder'ı çeker. Granting the increase of movement speed and immunity control. O çok iyi. Yani
I only needed one shot.
bir de rakipleri ne yapıyor bu? Chill yapıyor değil mi? Rakiplere mi yapıyor onu? Chill reduce attack speed. Aynen. Vurduğu rakibin aman dünya umurumda değil tribine girmesine sebep olan bir şey. Reveals the next opponent diyor. Abi gizli kalsın böyle şeyler ya. Reveal falan etme. Aha. Nami. Eldritch. Bizde şey olacak mı? Mage. Mage 3'e çıkıyor zaten. Mage'de bir işimiz olamaz ki. Syndra varmış Eldritch aynı zamanda. Neymiş? Roll a die equal to the results. Hadi bakalım. 1 mi?
I'm out. Gotta sharpen my left.
<laughs> Ya 6 alsak 6 altın verecekti. 1 aldık. Güzel. Diyorum arkadaşlar. Mümin kardeşlerime sesleniyorum. TFT artık zar atmalı. Efendime söyleyeyim. Yok coin flip etmeli falan bir oyuna dönmüş. Caiz değildir arkadaşlar. TFT oynamıyoruz. Oynamayın. Oynamayın. Yani siz oynamayın. Ben oynarım. Günahlar bana. Siz oynamayın. O yüzden Korramiral'e abone olun. Ben oynarken siz oynuyormuş gibi hissedin. Siz günaha girmeyin. Ben sizi dodge'larım arkadaşlar. Şey yaparım. Sizi dodge'lama değil lan. Benim üzerimden günahı dodge'layabilirsiniz. Onu demeye çalışıyorum. Bu kim lan? Bu Xayah'a benziyor. Yok Kassadin. Ama Xayah'a benzettim ya. Ha yok. Uzaktan benziyor Xayah. Buna ne verebiliriz bir sonraki item olarak arkadaşlar? Bu arada şeyine de bakalım. Elde ne var? Elde bir yani hem Kassadin'i ikileyelim. Şimdi Kassadin'i koyacağım çünkü. Kassadin'i koyduktan sonrası var. %50 şansı oluyor artık. Ekstra iki atışı trigger etmesinin.
Ve şu anda seviye alıp koyuyorum zaten. Çünkü bir win streak yapalım. Tatlı tatlı bir win streak'imiz olsun. Jax. Jax. Jax öyle dur abi sen ya. Ya bayağı ASHE carry oyunu oynuyoruz şu anda. Ashe'ten de carry oluyormuş herhalde. Olur olur gibi geliyor bana, bakalım. En azından Multi Striker'ı 7'ye çıkarttığımız zaman, ha bak şimdi şu geldi, Golem. Taint Golem diyor. Yani abi bu golem her halükarda şeyi çok ciddi anlamda katkı sağlayacaktır. Arka tarafta benim o Guinsoo'nu stacklemesi lazım. Guinsoo stackleyecek. Bir yandan da işte şey vereyim diye düşünüyorum arkadaşlar. Buna verebilecek çok fazla item var elbette. Ama ben bir Runaan düşündüm. Şey de olabilir. Rage Blade de olabilir. Yani ne gelirse vereceğiz tabii ki. Yani şu anda çok seçici değilim. Sanki elimde yüzlerce item vardı. Aralarında seçiyormuşum gibi de davranmayayım. Güzelmiş bu katalar. Evet yani bu dakikadan sonra Multi Striker'da iki tane şampiyon. İşte bir Kalista ile Camille gelecekler. Onlar geldiklerinde Kalista. Kalista yani oynadığım diğer 3 maçta Kalista'lar çok etkileyiciydi yani. Tabii ona item kalır mı? İtem olursa tabii ki ona da bir Guinsoo çıkartmak şart. Bu ne ya, ben tam şey diyordum. Arkaya sarkma mekaniği yok diyordum. Bu adama ne gelmiş ki abi? Portal mı? Kora mı? Bu adam ne sayesinde arkaya atladı abi? Nasıl oldu bu? Assassinler geri mi döndü? Ne oluyor lan? Anlamadım. Bu hangi eklenti yapıyor bunu arkaya atlamasını? Bu değil. Bu da değil. Blaster. Bu da değil. Shapeshifter da değil. Bu adam nasıl atladı abi? Arkaya nasıl atlıyorsun kardeşim sen? Olayın mı bu senin? Bu adam nasıl arkaya atladı abi? Biri bana anlatabilir mi bunu? Neyse, daha çözecek çok mekanik var oyunda.
Time out. Gotta sharpen my lamp.
Tek bir bildiğim var. O da win streak'imiz gitti arkadaşlar. Bu dakikadan sonra yapacağım şey tamamıyla ağırdan alıp 9'a çıkmak.
Next combat Ally Champion has güzel. Yani %50 şans iyidir. Altın düşürecekler falan. Bunu da vereyim. Bütün etrafa Hecarim geldi bir tane. Peki. Güzel vuruyor ya şey. Ashe. Baksanıza altınlar çıkıyor. Jinx'e vuracak bir yandan da. Jinx'in canı gitti. Ha, Jinx'i kesti. Çok iyi. Yani şey, multi target vurduğu için çok etkili aslına bakarsanız Ashe. Bir de Ashe'i kolay üçledik arkadaşlar. Birkaç rol attım, üçlendi vallahi kendi kendine. Hem de faizi bile düşmeden. Dördüncü seviyede 50 gold üstü rolümüzle Ashe'i üçledik. Şimdi start of next four round gain. Abi bu nasıl bir şey lan? Abi bütün roundlarda mı 10 10 10 alacağım? Bu çok broken eğer öyleyse. Whenever you want a champion cast next ability the bonus magic bilmem ne. Geç bunu abi, gerek yok. Bunu görelim yani. Eğer anladığım gibi ise çok garip arkadaşlar. Anladığım gibi ise gerçekten çok garip. Toplam 40 XP veren bir altın augment mi var gerçekten? Toplam 40 mı verecek bu? Çok iyiymiş lan. Yani bir sonraki el 50 ya şuradaki şeyden yani 8. level'a geçirmesi lazım bizi. Bu mantıkla. Bakalım. Bu golem de çok tatlı ya. Golem mekaniği güzel. Aslında şu Eldritch'in 10. seviyesi falan çok 5 costlardan daha iyi falan bir şampiyon çıkartır yani. 3. seviye 5 cost'la kapışacak bir şey çıkartır. Neymiş bu diyor? Bak Stormbringer arkadaşlar. Fırtına getiren. Stormbringer. Vallahi verdi. Tak diye verdi XP ya. Çok iyiymiş. Uncraftable Emblem. Ver anasını satayım. Ne vereceğim? Scholar'ımız var mı bizim? Veya olacak mı son kompta? Olmayacak senin Allah bin türlü. Bir de para harcadık ya.
All part of the plan I just made up.
Bu ne abi ya? Al anasını satayım. Al Scholar.
Bir de para harcadık ona değil mi? Öf ya. Neyse ama zaten böyle bir seçenek olması iyi yani. Charmlar oyuna başka bir mekanik katmış arkadaşlar. Ben hoşlandım. Charm mekaniğini beğendim. Ama beni dövdüler abi. Vallahi gidiyor oyun ha. Oyun gidiyor. Yavaş yavaş gidiyor. Ellerimin avuçlarımın arasından kayıyor oyun arkadaşlar. Nasıl yapacağız ya? Millet win streak'te. Buradan Briar'a koşacağız. Briar'ı almak isteyeceğiz. Ama bir yandan da şey düşünüyorum. İtem mi alsam diyorum. Briar'ın iteminden bir feraset yok çünkü. Ay Briar gitti zaten. Ne alacaktık lan item? Şunu alacağım. Son fısıltı. Elden başka bir şey gelmiyor arkadaşlar. Bir son fısıltını alırım oyun. Tabii ikinci bir Guinsoo da yapılabilirdi. İşte Kalista geldiğinde ona vermek için o da bir fikir olabilirdi ama biraz oyun şeyde bıraktı bizi.
I'll make this look like magic.
Muallakta bıraktı yani. Abi gidişat zayıf ya. Nasıl olacak bu iş? Şu anda bu takım iyi değil yani. Tarafsız canavardan sonra dayak yiyeceğiz herhalde. Oraya kadar kesin dayak yiyeceğiz. Oradan sonrasında da muhtemelen eğleneceğim yani. 9'a çıkacağız. Rolümüzü atacağız. Tarafsız canavardan sonra ama vallahi bilemiyorum. Abi hiç maç kaybetmedim şu ana kadar yeni sette. İlk kaybımızı mı yaşıyoruz arkadaşlar? 10k hasar atıyor. Daha ne yapsın abi? Frontum zayıf frontum. Frontta üçleyemedik şampiyonu. İşte ne bileyim bir Warmog'dur bilmem nedir o tarz. İtemlerimiz yok. Portallı Scholar'lı bir şampiyon. Rice. Neyse yani şu anda da yine dayanacağız. Ya da şunu ben bir alayım ya.
Power changes everyone.
Sana da şunu vereyim. En azından bir süreliğine.
Güzel güzel. Burayı kazanabilmek hoş. 5 maşallah zaten işe. Ama kazanamıyorum değil mi yine? Yok abi. Neyse en azından küçük bir mağlubiyet. Canım ne kadar gitti? 10 can gitti. Muhtemelen bir kez daha yenilebiliriz arkadaşlar. Ondan sonra biter. Bir adet daha yenilme hakkım var. Hepsi o.
Magic's fine. Steel's better.
Yani evet şimdi 5 9'a çıkacağız. 9'da yani istediğim şampiyonları getirebilir miyiz abi? Camille, Briar lazım. Camille ve Briar lazım. Aynı zamanda Kalista lazım. Camille, Briar, Kalista lazım. Bilmiyorum. Bayağı sağlam bir rol atmam lazım. Şanslı bir rol atmam lazım.
Time to reflect on what we have learned.
Briar'ı bulduk. Kalista'yı da bulduk.
We are one.
Vermeyeceğim mi gerçekten? Vermedi. Bu neymiş? Bu kim? Şöyle vereyim abi. Ne yapayım? Bu neymiş? Camille lazım. Kazanırsam da yani bilmiyorum. Şu an kazanırsam iyi elbette de. Heh. Ama pek ışık kalmadı arkadaşlar. Biraz karanlık görüyorum ya geleceği. Bir Camille'e işler değişir. Onu da söyleyeyim.
We are one.
Nedir abi?
Imagine if I had a real weapon.
Jax'ı müşlüyoruz ya. Bu ne bu? Use this on Briar diyor. On Briar diyor. Ben gidiyorum başka millete veriyorum. Briar sen buralarda durma ablacığım. Sen şöyle dur. Kalista'mız var arkadaşlar. Bir tane şey mi yapsam? Yapamadık bir şey. Kime ne versek? Yani Kalista'ya bir tane şey verebilirim.
Sıkıntılı. Çok sıkıntılı. 3 canımız kaldı. Kemil bulduk bulduk, bulamadık gitti. Diana geldi. Olsun. Basiretim bağlandı, kaldım böyle. Almayacağım. Budur arkadaşlar. Yenildiysek yenildik. Yenilmediysek hala bir Kemil bulma ihtimalimiz var. Ama yenildik gibi düşünüyorum. Bu adam beni yener mi? Yener abi. Frontum dayanmıyor yani. Öyle bir sorun var. Front çok dayanıksız kaldı. Fronta böyle tank itemleri falan veremedim. Doğru düzgün. Evet yani bu da bir deneyim oldu. Bu videoyu da koyuyorum arkadaşlar. Sadece kazandığım videoları koymadım biliyorsunuz. 5. olduk. Ama öğrendiğim bir takım şeyler var açıkçası. Burada Kemil geliyor muymuş? Yani insanların yaptığı güzel komplar da oluyor. Ama Multi Striker güçlü. Bana sorarsanız güçlü. Ben biraz talihsizliğe uğradım bence. Çünkü 7'ye çıkartamadık. Bir de tabii şeyler de çalışmadı. Golem'in amblemler çalışmadı. Golem'in amblemler çalışsa zaten şu anda 7 Multi Striker'dık ve o da zaten zannediyorum bayağı iyidir. Yani Multi Striker 7'de ne yapıyor? Ha bir de abi heal atıyor yani devamlı 7'den sonra her vurduğuna heal vermeye başlayan bir şey. Hem de yüzde olarak canının %3'ünü heal ediyor falan. Olabilirmiş. Daha iyi olabilirdi ama olmadı. Neyse. Bir sonraki videoda birincilik sözüm olsun. Şimdilik benden bu kadar. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Virademir. Eyvallah.